Arkadaşlar bugünkü konumuz Brawl Stars'da nasıl elmas kaptım, bedavaya nasıl elmas aldığımı anlattım. Gerçekten ücretsiz bir şekilde alıyorum elması ve bunu sizlere anlatıyorum. Gelin videoya geçelim. Selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere neyden bahsedeceğim? Abi ben normalde e, sizden geçen videoda on like istemiştim sanırım. Ve e, asıl videonun konusu abi, ben bu e, bedava elması nasıl aldım onu anlatacağım. Arkadaşlar gerçekten aldım elması. Önceki videolarıma bakarsanız, hatta kupa yolunu hesaplarsanız oradan bile anlayabilirsiniz elması alıp alamadığımı. Hani diyenler olabilir, yok kupa yolundan geldi falan filan. Zaten kupa yolundan gelecek elmas sayısı belliydi abi yani. Benim bu elmasa ulaşmam için e, göstereyim hatta size de. Almam gereken on, yirmi, otuz, otuz tane daha elmas var. Yani normal şartlarda bu elmasta olamam, hani otuz elmas kalsa falan. Onun hesaplamasını falan inanmayanlar yapabilir. Gerçekten arkadaşlar ben e, otuz elması aldım buradan. on iki doksan dokuzluk teklifi. Bunu nasıl yaptık? E, yaptığımı soracak olursanız da onu arkadaşlar bu videoda anlatıyorum abi. Hiç merak etmeyin. E, bir, biraz zor mu basit mi ona siz karar verirsiniz ama ben denedim, oldu yani. Olacağından da şüpheliydim açıkçası. Nasıl yaptım? Öncelikle arkadaşlar e, bir iTunes hesabınızın olması gerekiyor. Yani en azından iPhone'unuzun olması gerekiyor bir iTunes hesabı. Sonra arkadaşlar o iTunes hesabınızda bu asıl ana hesabınızı, e, para çekmek istediğiniz hesabı açacaksınız. E, arkadaşlar en önemli kısım da Hopi uygulaması. Hopi uygulamasına giriyorsunuz. Arkadaş davet ettiğinizde size beş paracık geliyor. E, maksimum on beş paracık toplayabiliyorsunuz bir hesapta. Ben de öyle yapmıştım zaten. on beş paracık üç arkadaşımı davet etmiştim. on beş paracığım olmuştu. Onun da iTunes kodu aldım. O kodu da arkadaşlar kullandım. Kullandıktan sonra iTunes olan bir, e, telefona geçtim. O telefon üzerinden alım işlemini gerçekleştirdim. Yani bu sadece iPhone'u olan kişilere özel. Onu da söyleyeyim, belirteyim. Arkadaşlar ben bunu yaptıktan sonra durmadım. Daha da devam ettim. Onun haricinde başka hesaplar açtım. Mesela ablam üzerinden mesela, e, ailedeki bazı kişilerin üstünden hesap aldım. Hani onlara arkadaş davet ettim falan. Fakat şöyle bir sorun oldu. Daha fazlasını istiyordum fakat şöyle bir sorun oldu. Onu da hemen gösteriyorum. Videoyu ufak keseceğim. Arkadaşlar, e, e-posta sıkıntı olabilir diye e, mesajı direkt kopyaladım abi. Kopyala yapıştır yaptım. Görmüş olduğunuz gibi değerli öncelikli kampanyamıza göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederiz falan diyor. Ben yazdım ki arkadaşlar, dedim e, daha fazla ben bu kodu kullanamıyorum. Şu anda e, normalde bir kere kullandım ya, size bahsettim. Onun haricinde daha fazla kullanmak istedim.
Fakat iTunes kodu yoktu. Bunu da yazdım ar-, arkadaşlar, hani iTunes kodu gelmedi. Zaten Hopi kullananlar benim ne dediğimi şu an biliyordur. Orada iTunes kodu diye bir şey var. Ee, o şu anda yok falan dedim. O dedi ki kampanyalarımı, e, kampanyamız sona ermiştir diye bir yazı geldi. Hani bu şu anlık mı sona erdi, daha sonra mı sona erdi bilmiyorum. Ben bunu sordum. Daha onun da cevabını alamadım. Abi kısacası böyle yani. Ben, e, yüz on dört tane elmas yaptım. Normalde oyuna para yatırmıyorum. Hani bu da bir prensiptir. Eğer olsaydı arkadaşlar şu görmüş olduğunuz otuz beş liralık teklifi alacaktım. E-postam gözükmesin diye dediğim gibi o, o şekilde yaptım yani. O şekilde gösterdim. Şeyden gelen mesajı. E, iTunes kodu falan alıyorduk. O ş-, sonraki zamanlarda devam eder mi bilmiyorum fakat, e, yapmanızda fayda var bence. En azından bir on beş T L'niz olsun, hani şu otuz elması belki alırsınız. Ben bu elmasları dediğim gibi hiç harcamıyorum. Nasıl yapıldığını göstermiş oldum arkadaşlar. Yani olay kısaca buydu abi. Bugün gerçekten çok heveslendim. Daha fazla alırım, daha fazla ilerlerim falan filan diye. Ama olmadı, hani yapabileceğim hiçbir şey yok. Dediğim gibi öyle bir mesaj aldım. Daha sonradan işler değişir mi bilmiyorum hani. Ona göre de biz yol çizeriz. Onun haricinde arkadaşlar sizlerle birkaç oyun atmak istiyorum. Sprout karakterle mi girsek? Aa durun durun. Pam'le gireceğim abi. Robot işgaline. Ne dersiniz? Gerçekten süper olacak. Çılgın ikiye kadar da geldim abi. O da ekstra iyi oldu. Şu takımdan da çıkalım. Kazanabilir miyiz? Zor. Gerçekten zor. Çılgın ikiye göre kötü bir takım denk geldi. Ben bundan önceki takımı iki tane Jesse ile kazanmıştım. Onun ikisinde özelliği vardı. Arkadaşlar ben, e, bakalım kazanabilirsek ona göre videoyu tekrardan açacağım. Birazdan dönerim. Aa, bir dakikayı geride bıraktık. Ve şu an büyük robot geldi de biz bu büyük robotu nasıl alacağız onu düşünüyorum şu an. Bizim takım biraz kötü ya. Açık söylemek gerekirse. Kazanacak bir takım değil bence. Şöyle önünde durursam, engel olursam ne olur göreceğiz. Can basmam lazım. Aman abi aman vurmayın ya. Robotu erittik. Resmen erittik abi de. Sonradan gelenler çok sıkıntı ya. Hadi lan. Yapacağız gibi ha. Bir şey söyleyeyim mi? Sanki yapacağız gibi. Abi gelmeyin işte. Jesse senin onu vurman lazım lan. Ah be. Abi Pam'le de ben buraya geçemiyorsam ne yapayım ya. Çılgın ikiye kadar geldim zaten, Çılgın birde görev bitiyordu. Ben, e, daha da ilerletip fantezi mi arıyorum, ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Burada çok başarılı olamadık be. Kuşatmada görev varmış arkadaşlar. Olmadı görevi yapalım. Altı maç kazan iki yüz elli veriyor. İyi yapalım abi.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, bomba bir like bekliyorum. Gerçekten bunu anlattım. Daha sonra da olmayacak anlamına gelmiyor bu iTunes kodları. Daha sonra da olabilir. E, bu taktiği kullanın abi. Hopi'de e, arkadaşlarınızı her davet ettiğinizde beş paracık kazanacaksınız. Ben bilmediğim için on beş taneyle sınırlı kaldım. Zaten bir hesapta en fazla on beş tane yapabiliyorsun. Hani bir telefon hesabında. Ben de o kendi telefonumda yapmıştım. O şekilde. Ya abi sen bir gider misin Dynamike'çım? Dynamike çok felaket oynuyorsun ya kardeşim. Benim şu robotu kesmem lazım acilemde. Oo. Hadi lan. Yalnız bir tane daha yersem ben de mefta olacağım. Mantıklı oynay... Aynen mantıklı oynayalım diyecektim, dur. Dur be kardeşim. Ulan Jesse. Yaktın bizi ha. Neyse bizim atağımız büyük ihtimalle felaket olacak yani. Bunların atağı gibi olmaz. Ah be, kaçamadık oradan. Abi bizimkiler ne iş yapıyor? Amele misiniz abi ya? Az biraz atak oynayın. üç tane vida kaptık. Onu da ben kaptım. Üçünü de ben kaptım. Neyse ki çok da hasar veremediler hani. Son kuşatmayı alırsak bir şansımız var hala. Abi senin ben ta var ya. Ne garip grup oynuyorsunuz oğlum ya. İki tane aldık. Tamam abi. Şu saatten sonra toparlarsak hepsini belki bir şeyler olabilir. altı. Oğlum bir tane daha almamız lazım lan. Berabere kuşatma yok. Abi bu kadar olur ya. Yemin ediyorum var ya, tilt oldum şu an. sekiz olduk. Ya eğer kuşatmayı alsaydık biz bunları mefta ederdik. Gerçekten söylüyorum. Çünkü Pam güçlü bir karakter. Robotu kesme konusunda olsun, saldırı atak konusunda olsun güçlü bir karakter. Bunu kullanabilirdik yani. Ya şu saatten sonra yapabileceğim, yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben bir oyuna daha gireyim abi. Oyun güzel giderse size açarım tekrardan. Abi var ya, videoyu kapattım. Çok güzel bir takım denk geldi. Görmüş olduğunuz takım zaten hemen bir maç sonrasında geldi. Ortayı daha vermedik bile. Daha yeni yeni ortaya gelmeye başladılar. Ama gelmeleri de çok uzun sürmeyecek, ben onu söyleyeyim size. Aman ölüyorduk. Dikkatli olmak lazım. Şöyle biraz atak oynarsak ne olur?
yüzde elli kadar indirdik abi. Bir dahaki şeyde biz alırsak eğer tamam bu iş. Şuradan bir tane daha kaptık abi. üç tanemiz var. Hiç fena değil. Bu arada adam çok güzel patladı. dört tanemiz var. beş tanemiz oldu. Bu kuşatmayı biz alırız ya. Sen bir öl. Sen de bir öl koçum diyecektim. Ölmezsen öldürürler. Neyse bizim bu kuşatmayı kesin al, bitirmemiz lazım ya şu an. Başka çaremiz yok gibi. Abi hadi. Ah be. yüzde on üç kaldı lan. yüzde on üç tutabilir miyiz acaba? Sen bir ölürsen sevinirim abi. Kuşatma onlarda gibi ama hani hiç belli olmaz bu işler. Belki tutarız robotu. O şekilde kurtarırız paçayı. Sen de bir öl. Abi senin şu saatten sonra kaçmanla kuçmanla hiçbir işe yaramayacak. Ben seni de alayım robotçum. Ah be, orada can basamadım. Abi robotun önüne geç. Robotun önüne geç, gözünü seveyim. Tamam tamam, eridi bu robot. Oo. yüzde on altıya yüzde dört. Gayet de güzel bitirdik gerçekten. Böylelikle kazanmış ve oyunu da bitirmiş olduk abi. E, ben bu görevi tamamlasam da zaten bir şey değişmeyecek. E, aynen öyle, değişmeyecek. Veya arkadaşlar ben bu görevleri yapayım. En son büyük kutumuzu açalım. Çünkü buradan büyük kutu gelecek. O zaman videoyu kapatalım. Arkadaşlar sanırım videoyu bitiriyoruz. Bu kuşatmayı alırsak oyun bizde zaten, bayağı da ilerlettik yani. Videonun sonlarına doğru açayım dedim. Bunun öncesinde baya baya oyunlara girdim fakat başarılı olamadım. Gerçekten beni zorladı yani bu görev. Allah'tan sonuncusunu yaptık da sizlere bir tane kutu açma şeyini gösterebileceğim. Alalım abi büyük kutumuzu. Bakalım içinden ne çıkacak, ben de merak ediyorum. yüz altın hiç değmez, uğraşmaya değmez yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça